Bırakın usta, ağzını burnunu kıracağım bu morun. Dersini vereceğim lan senin. Bırakın lan. Bırak baba. Allah aşkına bırak. Bırakın diyeyim bırak. Allah'ını sevin bıraksın beni lan. Allah cezanı.
Ağzını dövüşür Ruşen. Terbiye gidakın. Yakında baba diyeceğim bana.
Bak, bak.
Elimi öpeceğim oğlum, elimi.
Hala konuşayım baba, hala konuşayım.
Geç kalayım.
Feride sen hazırlıkları yap. Biz bugün erken dönecek dükkandan.
Tamam canım, aman yine yolculuk anam, yorgunluğum biri bitiyor öbür başlıyor.
Ama çok tatlı yorgunluklar anacığım, bunlar çok tatlı yorgunluklar.
Anne, belki düğünden sonra babam seni bir tatile götürür.
Ha götürsün değil mi baba?
Yok anam yok, vallahi istemem ben tatil neyine ha. Bu hengame bir bitsin, ben kendimi şu kanepeye bir atacağım anam, on beş gün uyuyacağım ha televizyon karşısında, oh.
Yerin, yerin.
Bu patırtı bitince benim düğünümü de yaparız inşallah.
Anam gene başladı düğünde düğün düğün.
Ne düğünü anam ya? Sen neden bahsediyorsun ya?
Rabia teyzeme hayırlı bir kısmet çıktı.
Ne kısmeti be? He?
Sen beyin hulması mı geçireyim bir kadın, yoksa bizden maytap mı geçeyim?
He?
Sah değil. Güz girmeden evlenmeye düşünüyor.
Hadi hayırlısı. Bir bu eksikti Feride.
Sen ne diyorsun anam ya? Bu hakikat değil değil mi? Ben bir kabusun içinde miyim Nazire? Çimçiklesene bir beni sen. Zık, ah, yavaş.
Sen ne gülüyorsun kızım? Benim evlenmeye hakkım yok mu? Bu genç yaşımda bir kocayı çok mu göreyim bana?
Yok Rabia teyze, ben ondan gülmedim.
Evleneceksin elbet.
Olur mu evleneceksin?
Elbette evleneceksin anam.
Evlensin değil.
Bak bak.
Kahraman değil mi? Evlenecek.
Evet evlen. Yani evlenin. Evlenin. Ee, evlenmek Rabia Hanım'ın da hakkı. Bak.
Bak bak ne diyor bak.
Bak Ruşen. Haddi zatında bir evladın anasını evlendirmesi çok sevaptır.
Büyük sevaptır çok şükür.
E ben bilmiyorum. Ben neye bilmeyeyim bunu? Ben neye bilmeyeyim bunu?
Kırk fakiri doyurmak gibi bir sevaba girersin Ruşen.
Birebir sevaptır ha. Birebir. Ha.
Birebir sevaptır.
Bak, bak bilenler söyleyin Ruşen'im.
Ey, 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 peki, ey. Kimmiş bu? Damat namzedi kimmiş ki bu damat namzedi kimmiş bu?
Pek olgun, pek efendi, pek kibar bir insan.
E, Rabia Hanım biz tanıyık mı o olgun, o efendi, o kibar insanı?
Tanırsınız. Kendisi meslektaşınız oluyor.
Hele meslektaş değil. Meslektaş değil.
Bak Ruşen, meslektaşın çıktı.
Celayir Bey.
Hangi Celal ki?
E, Ökkeş Usta'nın ortağı Celayir Bey.
Öyle mi?
Eyle.
Allah baba!
Ruşen!
Bırakın ya, karışmayın. Bırakın da parçalasın şu azgın moru.
Yaşından başından utan lan! Bırak Allah'ını seversen.
Ruşen, lan dur! Bak kendine!
Bırak lan!
Yahu değmez başını belaya sokmaya Ruşen. Bırak Allah'ından bulsun.
Bırakın usta ağzını burnunu kıracağım bu morun. Dersini vereceğim lan senin! Bırakın lan! Bırak baba. Allah aşkına bırak. Bırakın diyeyim bırak. Allah'ını sevin bıraksın beni lan. Lan Allah cezanı versin.
Ağzını dövüşür Ruşen. Terbiye gidakın. Yakında baba diyeceğim bana.
Bak, bak.
Elimi öpeceğim oğlum, elimi.
Hala konuşayım baba, hala konuşayım. Bırak lan! Bırak lan! Bırak lan! Bırak lan! Bırak lan! Lan Allah'ını!
Ya bırakın dağıtsın şu sapığın beyni balasını.
Bırak lan! Lan!
Baba!
Ya Celayir emmi canını seviysen gir içeri.
Bak, bak oğlum. Ruşen evladım. Anan beni sevmiş bir kere. Sağ lafı mı düşer?
Allah! Kemiklerini kıracağım! Bırakın lan! Kırarım lan! Bırak lan! Baba parmağını vurun!
Aşk bu oğlum, aşk. İki gönül bir olunca.
Bırak lan!
Samanlık sen.
Parmağını
Usta yeter be sus! Belanı arama! Geç içeri! Geç içeri!
Bırak lan!
Geç!
Baba parmağını vurun!
Yeri emmi, yeri ya, yeri ya.
Hadi gir içeri ya! Geç içeri!
Abi de, abi de bırak.
İstersen çiftem de vereyim sana ha? Aslan damat. Sonuna kadar.